Soruyoruz vatandaş.
Gelir amına koydum memleketinde her şey gelir.
Gelir mi abi? Bir sürü zam geldi her şeye.
Gelir, her şey gelir.
Euro farkını koymuş.
Tamam bize işte. Tamam işte o isteyeceği zaman devlet gitsin memurlardan istesin. Ona zam yapıyor ya. Ondan istesin. Benden istemesin. Sokaktaki elemanlardan istemesin. Gitsin memurdan istesin. Ona yaptı ya. Seyyanen yüzde sekiz. Para yok diyor değil mi? Ama ona yüzde sekizi buluyor. sekiz bin lirayı. Yani asgari ücretin üstünde bir zam fiyatı bulabiliyor. Ama bize gelince yok. Niye? Para yok kasada ama ona var. Ha niye memurla benim aramdaki fark ne?
Ne olacak abi peki? Düzelmez mi? Umudunuz yok.
Bir bok olmaz. Bak çok basit bir şey soruyorum.
Tamam abi.
Para yok diyor değil mi? Evet. Yılbaşına kadar kemer sıkın diyor değil mi? Evet. Tamam hadi ben kemeri sıkıyorum. Peki kendi sıkıyor mu? Veya çevresindekiler sıkıyor mu? Kim sıkıyor? Bana kendi bir keresi kendisi desin ki bak şunu desin. Tamam ben zam istemiyorum. Milletvekilleri de istemiyor. Ben o zaman derim ki tamam bu devletin parası yok. Ben de istemiyorum vermesin derim. Ama kendisine gelince yüzde kırk yapıyor. Memura sekiz bin lira yapıyor. Emekliye yedi bin beş yüz yapıyor. Emekli bir senedir zam almıyor ya. Bak ben bir senedir zam almıyorum. Ha neyin hesabını yapıyor? Neyi düzelecek? Ha bana neyi düzelecek? Umut var diye hani umut, umut ne umudu var? Sence var mı umut? Yılbaşında gene memura yapacak, bana yapmayacak ki. Bana ne yapacak abi? yedi bin beş yüz almadım mı yılbaşında? Tam şu anda gene yedi bin beş yüz alıyorum. Yani ben bir senedir zam almıyorum ama bir senedir her şeye zam geliyor. Ee, bunu dinleyecek mi dinlemeyecek? Boşu boşuna konuşuyoruz. Muhabbet.
Abim benzin yine zam geldi.
İyi oluyor bu millete.
İyi mi oluyor?
Evet. Verseler AK Parti'ye iyi oluyor. Çok güzel. Vermesinler. yirmi bir senede aynı adama veriyorlar. Öküz gibi, koyun gibi aynı adam peşinden gidiyorlar. İyi oluyor bu millete.
Düzelmez mi?
Düzelmez. Daha, daha kötüye gidecek. Daha çok kötüye gidecek.
Ekmeğe de zam geliyor. Her şeye zam geliyor.
Gele, gelecek. Emekliye ne verdi ya? Yüzde yetmişten bağlama oranı düşürdü yüzde yirmiye. Ondan sonra zam verdim diye. Bu millet koyun gibi inanıyor ona. Zam verdim diye. Niye zam vermiş? Bağlama oranı yüzde yetmişte eski hesaptan versin bayım. Niye düşürdü iki bin yirmi ikide bağlama oranı emeklinin?
Zam gelmedi mi abi sana?
Gelmedi. Yedi buçuk para alıyor. Bu millet iyi oluyor. Koyun gibi versinler onu.
Yine zam geldi onu soruyorum.
İyi oldu.
İyi mi oldu abi? Herkes öyle söylüyor.
Sence? İnsanlar tercihlerin sonucunu yaşayacaktır. Yani hiç öyle memnun olmayan da görmedim. Bir, ikinci sesini çıkaran da görmedim. O da iki yani. Herkes tercihlerini yaşasın. Gelecek, başka yolu yok. Akaryakıta zam geldiği gün iğneden ipliğe her şeye zam gelecek. Niye gelmesin? Tabii ki gelecek. Yani bunu bir görmemek için kör mü, kör olmak lazım. Bunun ötesi yok yani. Ya beyin kör olacak, ya göz kör olacak, ya fiyatı görmeyecek, ya akıl olmayacak. Başka yolu yok. Her yer düzelse burası düzelse. Papua Yeni Gine kinası bile bizi geçti. O yüzden pek bir umudum yok açıkçası. Allah ne verdiyse yuvarlanıp gidiyoruz. Dağdan bir kar topu yuvarlandı bir kere. Nerede duracağını yuvarlayan da bilmiyor. Allah sonumuzu selamet etsin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Vatandaş hiç iyi şeyler düşünmüyor.
Benzine biliyorsunuz doğalgaza zam geldi.
Yalnızca onlar mı? Hiçbir yerden şey çıkmasın, gaz çıkmasın, bir şey çıkmasın, müjde verilmesin artık.
Lütfen. Çünkü düşünün, emeklileri düşünün. Ben bir emekliyim.
Alabildik mi zam?
Hayır, alamadık ve düşünüyorum da şu anki aldığım emekli maaşını yıllar önce yani harca harca. Bak bugün pazara baktım, yetmiş beş lira kayısının kilosu.
Arıyor muyuz o günleri?
Kayısı ya bu. Yani çok basit bir kayısı. Oyları kime verdilerse düşünsünler. Yine ben şey diyorum. Hani çoluğum yok çocuğum yok karnımı doyururum. Ama düşünsünler kime verdiklerine bir baksınlar.
Peki düzelir mi? Biliyorsunuz seçimden önce bizden başka kimse düzeltemez diyorlardı.
Asla. Düzelsinler, daha beter yaptılar. Maalesef ben asla inanmıyorum. Hatta biraz genç olsam bu ülkede bile kalmam. Yani şu yaşımda bile kalmam da diyorum ki ülkemi bırakmayayım. Kıyamıyorum. Ülkeme kıyamıyorum. Ülkemi seviyorum. Başka bir ülkede ikinci sınıf vatandaş olmak istemiyorum. Yoksa beş dakika şu ülke yaşanacak bir ülke değil. Ve yeğenlerime hepsine diyorum. Lütfen diyorum eğitimlerinizin sonunu devamını yurt dışında getirin diyorum.
Benzine yine zam geldi, onu soruyoruz.
Ne yapalım? Geldi geldi işte, yapacak bir şey yok. Devam.
Önemli değil mi gelmesi?
Önemli tabii. Niye de önemli değil? Ama devam. Yapacak bir şey yok.
Zam geldi, onu soruyoruz.
Saçmalama, çok mu?
Nasıl?
Hiç haberim yok ya. Çok mu geldi? Aa.
Evet.
E demek ki gelir var demek ya. Var demek ki bir yerden geliyor hani benzin şey değil ki zaten petrol metrol var istasyonda falan var zaten. Yok mu zaten? Var. Karadeniz'de bir sürü rafinelerimiz var. Var zaten.
E, bardağına çık.
E var tabii canım, her yerde var. Biz istediğimiz zaman zam yapabiliriz yani.
Ekmeğe de zam geldi.
Ekmek olması gerekiyordu abi zaten. Yani yanlış anlama da beş liraya da ekmek kalmadı yani.
on iki lira olması gerekiyormuş. Fırıncılar öyle söylüyor.
E adam haklı tabii canım. Adam haklı tabii canım. Şimdi benzine gelirse ekmeğe de gelecek yani.
Eme- emekli de diyor ki bize zam gelmedi diyor.
Emekliler de çok saçmalıyor ya.
O da mı normal diyor?
Yani bilmiyorum ki abi vallahi ya. Şey, abi şey yapıyor, dua mua etsinler, camiye mamiye gitsinler falan. Olmaz mı? Bilmiyorum vallahi ben, <laughs> ben de bilmiyorum vallahi camiye falan gitsinler.
Yapıyorlar mı acaba?
Şey, bazı şeyler evlerde kapanıyor yani bazı şeyler. Ha şimdi şeydi, sabah insan bir kalktığında falan elini uzattığında yataktan elinin ne kadar uzun olduğunu biliyor. Mobilyacılar bunu çok iyi biliyorlar. Bazı şeyleri daha ergonomik yapıyorlar. Yani alıyorlar yanlarına falan eli uzatsın diye falan filan, anladın mı? Yani onlar da e, ayaklarını yorganlarına göre uzatsınlar. Ya, o kadar da değil yani. Emeklisin sonuçta yani. <laughs> Düşünsene artık yani bir iş gelmiyor falan. Hayatının son noktasındasın yani. Bir şey kalmamış. Sana belli bir para veriyorlar. Geçinmen için falan.
İdare etsinler.
E, denesinler abi yani bunu. Ya baştaki de herkes bunu söylüyor abi. Yanlış anlama. Mecliste o kadar adam var. Herkes bunu söylüyor zaten. Karar vermiş şey değil mi zaten? Öyle değil mi? Başka bir şey var mı?
Benzine yine zam geldi abi, onu soruyoruz.
Abi valla ben de şu an fırına girdim. Ha iki poğaça aldım. Baktım böyle dedim yanlış para verdi. Dedi yok yine zam geldi. dört liraya alırdım poğaçayı. İki tane sekiz lira. Sonra on lira oldu. on iki lira. Düğün on iki liraya aldım iki tane. Hep aynı fırına giderim zaten. Tanıdığımdır. Şu an on altı lira oldu. Ne yapacağız? Geldi abi yapacak. Ben, ben bir şey yapamam. Benim elimde olsaydı kafama göre bir şeyler yapardım. Ben başta olsaydım. Ben baştan olsaydım ilk ben sana harbi diyorum ha. Bu olaydan değildir ha. Küçükten ben böyle düşünüyorum, tamam mı? Böyle Türkiye çok kafamdandır. Ben düşündüm ben bir kapımızı kapatırım. Böyle beleş meleş gel e, evime girme. Araplarla hiç alakası yok. Ben Irkçılık da yapmam, anladın? Allah böyle ırkçılık yapmıyor. Bakmıyor yok küçüksün, büyüksün, bayansın, erkeksin, zencisin, beyazsın, böyle kuvvetlisin. De, ona bakmaz. İyi kötüne bakar. Allah oraya bakar değil mi benim abim? Tamam. Bizde böyle harbiden her şeyi vardır. Yok yok. Bizim ülke böyle dünyada biliyorlar. Millet peşimizde koşuyor. Düşmanlarımız var. Kimi de bizden yardım bekliyor. Her, her türlü bize düşünüyor. Diyor ben bu Türkleri bir insem ne olur? Kim de diyor bu Türkler ancak bunlar bizi kurtarabilir. Tamam mı? Her türlü dünya bize düşünüyor harbiden. Ben kapımı harbiden kapatırım.
Hanımefendi merhaba, benzine yine zam geldi.
Yapacak bir şey yok, biliyorduk zaten.
Yine zam geldi.
Benzine zam geldi. Sanki iş yerinde geldi, atölyede altmış kişi var. Şimdi yirmi iki kişiye düştü.
Sen mi çıkarıldın?
Mecburen. E, petrole zam gelince ne oluyor? Ham maddeye de zam geliyor. Plastik ham madde bavul yapıyorum ben. E, bavulun tanesi geçen sene kaç paraydı? yedi yüz lira. Şimdi kaç para seti? iki bin dört yüz lira. Aradaki farkı sen hesapla. E şimdi hadi biz gidip alışveriş yapabiliyoruz rahatlıkla. Hadi ben orada imalat sorumlusuyum. Yüksek maaş alıyorum. E peki alttaki insan? E sen şimdi rahat yerken mesela kafede girip de istediğini yiyebilirken o adam on iki liraya çalışıyor. E on iki liraya hesaplayalım seninle. E şurada bir tane dondurma almaya kalk kırk lira.
Kimi
Baktığın zaman büyük sıkıntı. He şimdi sen diyeceksin ki bu sıkıntılar neyden kaynaklanıyor? Onun da dibine inip benim gibi fotoğraflardan kaynaklanıyor. Niye? Gidip de oyu verirsen, bu duruma da gelirsen hak ediyorsun demektir. AK Parti'ye verdim ben de.
verdin?
Verdim. O da neden verdim? iki bin yirmi dördünde döndü dedi ki T L değişecek, on altı ülkeyle aynı para birimine geçecek. Bu Türkiye Cumhuriyeti Avrupa ülkelerine mal satabiliyor mu? İmkansız. Nasıl satamıyor? Mesela bir konteyner gönderiyorsan Arap ülkelerine elli konteyner gönderiyorsun. Parayı oradan kazanıyorsun. Sen şimdi oraya sırtını dönüp de oraya dönersen para kazanma şansın yok. E sen şimdi on altı ülkeyle anlaşmışsın. Eğer ki verdiğin vaatleri on altı ülkeyle para birimini onlara baz almazsan bu belediye seçimlerinde de şeytan taşlar gibi sen de partiyi bundan sonra siler geçersin. Biz bu umutla verdik. Hadi dış güçler, o güçler, bu güçler eyvallah dedik hepsini. He şimdi benzinin bu kadar geleceğine. Tamam mazota bu kadar geldi. Doğru mu buraya kadar? Peki gazı biz çıkarmıyor muyuz? Gazı biz çıkarıyoruz. Seçimden önce bedava yapıldı. Peki ona zam geldi, hadi o dış ticaret. Eyvallah. Gaz kendi üretimin değil mi? Git Azerbaycan'a bak. Onlar da gazını üretiyor. Sen o kaç yıllık gazını çıkarmışsın. Bunlarda indirim sağlaman gerekmiyor mu? Tamam, tamam işte ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Zam geldi.
Kendi hatamı da dile getiriyorum, pişmanlığımı. Ben çaresizlikten verdim. Nasıl çaresizlikten verdim? Davutoğlu'yla Babacan seçimden sonra döndü dedi mi? Biz hükümetle çalışmaya hazırız diye. Seçilmeden evvel ağızlarına gelmeyen kelimeyi sarf etmedi mi? Etti. Sen gitmişsin kırk tane milletvekilini kaptırmışsın buna. Zaten senin cahilliğin orada. E ben kalkıp da iki tane parti kaldı. Muharrem İnce'yi bitirdiler her iki taraf. E ben Muharrem İnce'ye verecektim oyumu. E bunlar Muharrem İnce'yi yalan edince tekrardan bunlara dönmek zorunda kaldı. Bu danışıklı bir dövüş oluştu. Ben de sana hani sen spiker olarak, basın olarak diyeyim ben. Hadi çaresiz kaldığında kime vereceksin oyunu? Ben ona C H P'ye oy vermiş olsam AK Parti'ye gitti yine. kırk tane milletvekili gitmedi mi? Saadet, Deva, Babacı, şey, Davutoğlu'nun partisine. Üçüne gitmedi mi oylar? Ne fark etti ki? Hani bir eski atasözü diyor ya, alt hakke ver külah hesabına döndürdüler bu seçimde. E şimdi nasıl vereceğim ben oyu? C H P eğer ki bunlarla girmemiş olsaydı, Meral Akşener'le girmiş olsaydı veyahut da e, Muharrem İnce'yi almış olsaydı, Sinan Oğan nereden gelme? Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanından gelme değil mi? Döndü dedi ki aynı e, rahmetli hoca döneminde milli görüş gömleğini çıkardık. O da döndü dedi ki bir tek Muharrem İnce olamaz. Ayrı çıktı. E ne oldu? Seçimi yüzde beşi tuttu, onun oyu o tarafa kaydı. Bu bilinçli bir hareketti. Bizim toplumumuzda istediğin kadar anlat. Bunu anlatamazsın.
Aynı adaylar şu anda seçim oldu. Kim oy verir?
Muharrem İnce olduğu sürece ona verirdim. Aynı düzen geldiği sürece e, Kılıçdaroğlu gelmiş olsaydı yine aynı seçimde AK Parti'ye ver, hani AK Parti'ye vermesem, Kılıçdaroğlu'na vermiş olsam yine aynı oy AK Parti'ye.
Erdoğan'la Kılıçdaroğlu.
Bak bu seçimlerden bir
Yok, kime verirdiniz şu anda? Erdoğan'a mı? AK Parti'ye mi verirdiniz yine?
yine ayrı, AK Parti'ye verirdim. Aynı hesap. E, muhalefet kaldı mı şimdi? Eskiden muhalefet vardı. Kaç tane milletvekili vardı? yüz elli küsür tane. Şeyle beraber baktığın zaman arada bir fark yoktu. Meral Akşener'in partisiyle, İyi Parti'yle. Ama şimdi baktığın zaman sana sayayım ben. Deva'ydı, şuydu buydu, kırk milletvekili orada. M H P ile bilmem neyle zaten üçte biri muhalefet oluştu. Muhafazakar kesimi üçte iki oluştu. Bir fark kalmadı ki bunda. Yani tamamını yine AK Parti almış oldu. Şu an bir yasa çıkmış olsa, meclisten geçmiş olsa sol kesimden kimse kalmadı ki. Senin öngörüşün, kanaatin getiriyor mu? Muhalefet dediğin zaman eskiden yarıdan biraz azdı. Şimdi üçte ikiye çıktı, üçte bire çıktı. Ama baktığın zaman da sıkıntı büyük oldu.